Down like I was nothing but loyal to you right from the start. You changed up on me as soon as things were getting hard. I've only seen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni video çekiyorum. Arkadaşlar belki bilenleriniz var. Alışverişe girdikte e, yeni bir tema geldi. Ve sonra en çok satana girdim. Karşıma sekiz S C'lik bir elbise geldi. Bir dakika, ben bir yere gideyim. Evet arkadaşlar. Ay bir dakika. Evet. Ben de bundan çok ama çok aldım. Size ne kadar çok olduğunu göstersem yeter. Bir dakika, hemen bunu da alayım. <laughs> Arkadaşlar size de gönderebilirim. Ee, ben şimdi de göndereceğim. Başka vakitte gönderebilirim isteseniz. Ee, o yüzden size de göndereceğim için daha çok alıyorum arkadaşlar. Yani sizi de düşünüyorum. Sadece kendimi düşünmüyorum. Aslında buna kendimi düşünüyorum da denmez. Neyse. sekiz S C olduğu için <laughs> arkadaşlar param bin birdi. yedi bine, yedi bin elli üçe düşürtmüşüm resmen. yedi yüz elli üç. Bir anlık konuşamadım nedense. Bu ne? En çok satana girdim. Ha, hiçbir şey. Bir dakika değişelim. Biraz daha alalım. Sonra hemen ee, şey yaparız. Arkadaşlar bu arada e, ben Pixie Star'la konuşma hilesi yapmıştım. Bunu TikTok'ta çekmiştim güzelce. Ama e, YouTube'a çekmemiştim. İşte Pixie Star burada. Bir dakika. E, Kınk Azerbaycanca yazmış. Videodayım. Ne yazmış? Ben de alırım. Bayağıdan istemem galiba. Evet arkadaşlar. Yazmış ki ben de alıyorum. Ee, yani şu vakte kadar istek listeme koyuyorum. Öyle. Evet. Bu giysini de geçiyoruz. Böyle uydurma bir şey yaptık. <laughs> Çok kötü oldu bu arada. Neyse, ay ya bu neden böyle oluyor ki?
Arkadaşlar birkaç tane de alıp hemen e, kıyafetler yerine gidelim. Oha çok hava çok şır şır yapıyor. Hmm, şunu almıştım galiba. <laughs> Arkadaşlar o kadar bir şeyden iki tane aldım diyebilirim yani bir renkten. E, ama bir şey olmaz, zaten sizlere de vereceğim. <clears throat> Bu arada iyi oldu. Benden hediye isteyen olursa hemen bunu atacağım, gidecek. <laughs> Şaka şaka. <clears throat> Arkadaşlar hazır mısınız bunu görmeye? One, two, three and four. Ben böyle bir şey yapacağımı bilmiyordum bu arada ya. Bir dakika, annemin e, sevdiği rengi giyeceğim. Yani bana söyledi bunu giyin, onu giyeceğim bir dakika. Bu mu, bu muydu ya? Unuttum da. Ha buydu bu. Galiba mesaj yazdı kankam. Ne yazmış? Hello. Hello. <laughs> Hello neydi ya? Ee, bir dakika arkadaşlar, hemen güzellik kliniğine girdim. Bilmeden çok üzgün, üzgünüm. Giysi. Oy. Telefon o tarafta kaldı. Kendim buraya geldim. Ne diyor ne diyor? Glit ne? Ne yazmış? Glit. Glit. Ne? <laughs> Arkadaşlar benim hiçbir şeyden haberim yok bu arada. Bu arada sadece ya istek listeme koydum. Sadece e, o, yani kankam söylemiyor. Ben biliyorum. Herkes öyle diyor. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Yani sorun orada. Bakalım ne diyor kankam. Ya. Bu ne ya? Kanka iyi ki söyledim bu arada. Ya bu neydi?
Ya çok kötü. Çok kötü. Ama hı. Ya böyle bir şey olmaz ki. Olamaz. Ben banlanamam. Bu arada arkadaşlar beni bir defa banlandırmıştınız, biliyor, biliyor musunuz? Yani aranızdan belki birisi atmış bana, ben banlanmıştım o zaman. Yani neden bana banlanmıştım hiçbir haberim, yani düşünemiyorum neden beni banlatmıştınız. Of arkadaşlar çok korktum. Ya vav neydi? Hemen geçeyim atalım. Evet arkadaşlar bakıyorum bakıyorum. Ban yesem çok kötü olur bu arada. Ban yemek istemiyorum çünkü. Eğer yersem de başka bir hesap açıp oradan devam ederim. Ya o kadar da çok aldım ki şimdi kesin ban yiyebilirim. Yani eğer o glitch mi ney mi? Ondan olursa. Arkadaşlar galiba çok aldım ya. Size de bu videomda göndereceğim. beş altı tane falan. <laughs> Sonra alırım yine. Videomun yarısı zaten almak için gitti. Hemen vereyim sizlere de. Ya yedi dakika olmuş. <laughs> Kıyafetime bakın. Ee, sekiz S C'lik hmm, elbise isteyen. Elbise. Ya yine öyle yazdım. Elbise isteyen. Bir dakika arkadaşlar. Soru işareti. Videodayım. Y T. Arkadaşlar benim e, ismim M S P Çiçek ismi. M S P Çiçek. E, benden e, beni arattır, arattırdıkta ilk önce ben çıkıyordum. Şimdi başkaları çıkıyor. Çok üzüldüm. <laughs> Ablam oyunda.
Hmm. Bana bir tane ver. Evet arkadaşlar, kankamın en sevdiği renk, tamam yazmaktan beş M M yazdım. Um, profiline girelim hemen ona. En sevdiği renkte olan bir sekiz S C'lik elbise vereceğim. <laughs> Arkadaşlar şimdi karşınıza çıkanları görmek için hazır mısınız? Ya aşağı git. Gitsene. Oha. Bir dakika, şey, ıı, yeşil burada var ama açık renk yok mu? Uuu, var. Aşkım sevdiğin renk. Bak senin için yeşil de yapacağım. Gönder. Gittim. Başka isteyen yok mu? Herkese vereceğim bu arada. Vereyim mi? Hadi veriyorum. <laughs> Kaç kişi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz kişiden yani ikisine verdim sayın. altı kişiye de vereceğiz. Videonu bitireceğiz. Yani size de vermek istiyorum ama yani bana yazmak zorundaydınız. Hmm, mavini ablama saklayacağım. Çünkü mavini çok seviyor. Hadi sana da kırmızı verelim, vereyim. Verelim. Konuşamadım be ya. Şimdi ablam. Evet, hediye ver. Hemen aşağı git, aşağı git. Arkadaşlar bu arada çok kötü kasıyor. Bu yüzden de e, videom çok uzun oluyor. Sen de gönder. Look, e, bu kankamın ne renk sevdiğini bilmiyorum. Durururun. Bir şey diyeyim canım. Video için verdim, video için verdim. Öylesine istesen de vereceğim. Hmm, sana ne renk vereyim kanka? Hadi bunu verelim. Şimdi um, bir, bir arkadaş da girdi. Hemen ona da vereceğim. Ya arkadaşlar hemen verebilsem çok iyi olur. Çünkü videomun çok da uzun olmasını istemiyorum.
Hmm, Jenny. It's Jenny, sana da verelim hemen. Ee, bir üç kişi daha kaldı bu kızdan sonra. Hemen in aşağıya, in in in. Ağzıma gelen veriyorum, çok üzgünüm. Çünkü videomun çok da uzun olmasını da istemiyorum. Ya sana vermiştim ama ben yine bastım. Arkadaşlar o zaman bu üç kişiye de verelim ve videomuzu kapatalım. Hemen verirsek çok iyi olur. Hadi hediye ver. Ya çok kastırtıyorum ya video. Yok şunu annem çok sevmişti, o yüzden vermeyeceğim. <laughs> Git. Al git. <laughs> Arkadaşlar on dört dakika oldukta bitireceğim videonu. Şu iki kişiye de verirsem mükemmel olacak da. Ya çok üzgünüm bu renkte verdiğim için ama ne yapalım, elim ona gitti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Ne tür videolar gelsin yoruma yazın lütfen. on beş dakika olacak galiba. Sonunda bitti. Ya bu kız da girdi. Ona da verelim. Hadi verelim ya. Verelim mi? Verelim. Gecenin prensesi. Evet, ona vermiştik. Hemen sana da verelim canım. Sonra oyun, oyundan da videodan da çıkacağım. Kapatacağım. Aslında oyundan çıkmayacağım çünkü yeni kıyafetler alacağım. Çokunu verdim sizlere. Ve son. Arkadaşlar dediklerimi yapmayı unutmayın. Eğer siz de istiyorsanız, yani arkadaşım değilseniz nickinizi yorumlara yazın, size de veriyorum. Tamam, bay bay.